Bir Minecraft sunucusu düşünün. İçinde tüm efsaneler var. Ama bu sunucu savaş içinde. Bu sunucuda ölenler gerçek hayatta da katlediliyorlarmış. Yani öldürüyorlarmış. Ben de tüm bu riskleri göze alarak sizin için gittim ve eski dostumuz, eski efsanemiz Reş'i bulup konuştum. Ve o da bu sunucuda yer almış. Ben de ondan hemen I P'yi alayım derken Reş'in verdiği I P yanlış çıktı. Reş de sunucudan banlanmıştı. Ondan sonra bana tam bir saat sonra Space adında birisi yazdı. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bir de like atmayı kesinlikle unutmayınız. Bu videoya tam yüz like bekliyorum. Eğer ki yüz like gelirse çekiliş yapacağım. Ve iki bin abone olursak da çekiliş yapacağım. Ve bu I P'yi sizin için size vereceğim. Yorumlara bu videonun nasıl olduğunu ve diğerki videoda ne yapalım, sunucuda ne yapalım bunu yazmayı kesinlikle unutmayınız. Öpüyorum. Hemen videoya geçelim. Evet, şu an ekrana size gösteriyorum. E, ben bu mesajı ne zaman aldım? Bir saat önce falan aldım. E, ondan sonra gittim yemeğimi falan yedim. Şu an baştaki söylediğim gibi. Bu sunucuda beyler tüm efsaneler var. Fakat bu tüm efsaneler bir savaş halinde. Eğer ki bu sunucudaki savaşı durdurmazsak bir daha kimse Minecraft oynayamaz. Yani e, okuyalım burada ne yazıyor. Merhaba dostum. Bir tane server buldum ve yardımına ihtiyacım var. Bu sunucuya gir ve beni bul. Adımları takip et. Sonra beni bul yazıyor. Adımlar ise dört tane kütük toplayacağım, iki tane meşale toplayacağım ve bir tane sembol yapacağım. Sembolü anladım. dört tane kütüğü üst üste koyup iki tane torcu da yan yana koyacağım. Sonrasında seni bekliyor olacağım yazmış. I P'yi de yazmış ve versiyonu da yazmış. Ve şu an aktif değil. Ben mesaj yazmayı da çok düşünmedim ama aktif değil yani. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız bu arada kesinlikle kanalıma abone olup bir de like atmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi en çok lazım olan şey Discord'umuza gelmeniz. Eskisi gibi artık video çekeceğim. Ve bu sunucu dört yıldır açık. dört yıldır ben bu sunucuyu kaçırmışım. Eğer ki dört yıl önce çekseydim mükemmel olacaktı. Neyse, sizin huzurlarınızda sunucuya geçelim. Evet dostlarım, şu anda sunucuya girdik ve beni karşılayan ilk şey köy oldu. Ee, sunucuda dediğim gibi bir savaş var fakat bu savaşı durdurmazsak Minecraft oynayamayacağımız söyleniyor. Yani bize dedi ki dört tane kütük topla dedi. dört tane kütük toplayalım. Meşaleyi de bu arada şuradaki köyden alabiliriz. dört tane kütüğü toplayalım. Evet, dört tane kütüğü topladım. Şimdi bu kütükleri ne yapacağım? iki tane meşale lazım. Şimdi iki tane meşaleyi nereden bulabileceğim? Köy var. O ne lan? Bir dakika. Lost Village. Kayıp köy.
Burada bir patlama olmuş ama. Bu ne lan? İsim tagında altı yüz altmış altı yazıyor. Bunu yüzde yüz... <laughs> O neydi? Bir dakika. S**ıyor. Oğlum bu nasıl köy lan? <laughs> Beni bul gece mavisi. Find me. Ulan korkmadım değil bak. Korkmadım değil gerçekten. Klont altı yüz yetmiş bir bu köyde yani. Meşaleyi boş verin. Bir dakika bir dakika. Oğlum bu köye Cam on üç, kamera on üç. Kamera on üç. Oğlum bir dakika, bu köy aşırı mistik bak. Account attığı mesajlara bak oğlum, garip garip mesajlar atıyor. Bu mesajlar bu arada ne diye soruyorsanız Account altı yüz yetmiş bir gittiği yerlerde böyle mesajlar bırakıyor. Bak M S G'yi de atabiliyorum. Taba basamıyorum bak. Bu arada bu köyde nedense meşale yok. Bu arada ne olur ne olmaz Minecraft'taki tüm her şeyi açtım. Bakın. İki tane de meşale istedi benden. Böyle bir kazmayı hızlı bir şekilde yapalım. Bakın içime birileri girmeye çalışıyor dostlarım. Bu arada bu videoyu tam mı tamına yüz like bekliyorum. Bakın yüz like gelirse bunun part ikisi yüzde yüz gelecek. Yani bu sunucuda bu arada Reş veya bizim eskiden çektiğimiz efsaneler de var. Merak etmeyin. Ben bu sunucuyu bir saat boyunca araştırdım. Bu arada iki tane meşaleyi artık yapabiliriz. Aynen öyle dostlarım. Şimdi benim bu köyden acilen gitmem lazım. Bakın altı yüz yetmiş bir ile konuşup en azından bu sunucu hakkında bir şeyler öğrenebilirim. Benim aklımda var. Sunucu hakkında bir şey öğrenirsek en azından banlanmayız. Bu arada bu sunucuda ölen herkes gerçek hayatta da ölüyor. Yani birazcık garip bir şey. Birazcık şöyle gezeceğim. Yani eğer ki bu sunucuda ölürseniz gerçek hayatta da sizi bulup öldürüyorlar. Bulamazlarsa da sunucudan banlıyorlar. Yani böyle bir tehlikeli sunucu. Bu arada şuradaki biyoma gittim.
Totemi orada yapacağım. Yani bu sunucu hakkında bulduğum, hani bulduğum, öğrendiğim her şeyi size söyleyeceğim. Eğer ki yüz like gelirse dediğim gibi şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Sunucu hakkında her şeyi öğrenmek için Reddit'te veya her yerde araştıracağım. Bu arada totemi yapıyorum. Yanlış yere koydum, dur. Heyecan. Koydum. Koydum. Tam buradan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Account altı yüz yetmiş bir yazdım. Lan ne oluyor? Ananı s- ne oluyor? Gece oldu. Lan ne oluyor, ne oluyor? Nasıl bir sunucu bu ya? <laughs> Harbi totem işe yarıyormuş bu arada. Totem işe yarıyormuş. Where are you? Sen neredesin? Lan ne oluyor, ne oluyor? Orada meşaleleri alacağım. Sistem player not found altı altı yüz altmış bir nasıl bulunamadı oğlum? Oyuncu bulunamadı. altı yüz altı yüz yetmiş bir. bir altı yüz yetmiş bir altı yüz yetmiş bir. Bir dakika, bir dakika. Hala bekliyorum, bir dakika. Hey. Onun altı yüz yetmiş bir. Account altı yüz yetmiş bir karşımızda şu an. Oğlum. Evet dostlarım, şöyle bir mesaj hazırladım. Bu sunucu hakkında bu sunucu hakkında ne biliyorsun diye bir şey yazdım. Azıcık uzaklaşmak istiyorum. Bu sunucu hakkında ne biliyorsun? Mesaj bekliyorum. Öğrendiklerime göre bu sunucuda bir savaş var ama yani bir çeteye katılmamız gerektiğini falan söylemişti bana. Bu sunucuyu araştırdığımdaki Reddit platformundaki kişiler. Yani bir çeteye katılmamız gerekiyor. Yoksa ölürüz. Ben bu sunucuda yaşlıyım. Yani önceden de vardım. Okey. Ay. Benden bazıları daha eski. Kim? Ama bazıları daha eski benden. I will pick to him. Seni ona götüreceğim.
Love you. Tamam, seni takip ediyorum yazdım. Seni oraya götüreceğim. You will see. Göreceksin. Bu arada dostlarım bakın direkt account Y altı yüz yetmiş bir ile direkt arkadaş olduk. Yani bu bizim için iyi oldu. Bu sunucuda ölürsek gerçek hayatta da ölüyoruz. Şu an benim de sesim falan titriyor ama sizin için yapmam gerekiyor. Bu sunucu hakkında size her şeyi öğreteceğim. Şu an bizi bir yere götürüyor ama. Oğlum. Daha fazla böyle videolar için kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın. Her abone olduğunuz gün eğer ki iki bin abone olursak dostlarım, yani bir çekiliş de yapacağım. Bu çekilişte size I P vereceğim ama yani şey temp I P, değişen I P vereceğim. Eğer ki yayarsanız o I P'yi kaldırmak zorunda kalacağım. Çünkü bu sunucunun her şeyi bende. Bakın her şeyi. Her şeyi bende. Ya bu sunucuyu bana ilk attıkları gün ben bir saat boyunca araştırdım. Sunucuyu bilen bir arkadaşım var. O bana öğretti. Anası. Anası ya. Dostlarım bir on dakikadır falan filan yürüyoruz. Yani bir bin blok gittik. bin blok gittik. Videoyu durdurdum. Yani şu an az önce sorduğumda biraz yaklaştık dedi ama. Buna Kir bura. Buna lan. Bu ne? Bir dakika. Reş. <laughs> Reş burada. Reş burada Reş. Lan. Özlemiştim oğlum seni ya. Reş. Ya sen Türkçe biliyorsun ya, Allah'ına kurban olduğum. Bir dakika gel gel şuradan inebiliriz. Yes. My old öldü ve şu an bu sunucuda. Yalnız A K kırk yedili adamlar var. Reş bana dedi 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 ki sen bu sunucuda dört yıldır varsın. Ben dedim ki Reş Ako doğrudur. Reş'i bu arada bilmeyenler için eski kanalda videosunu çektiğim bir insan ama gerçekten özel güçleri olan bayağı güçlü bir efsane. Doğrudur. Söyle bana. Bu sunucuda ne oluyor? Çeteye katılmayanlar neden gerçek hayatta katlediyor? Bu sunucunun bir sahipleri var dostlarım. Skara üç yüz altı diye birisi. Onun şu an fotoğrafını belki buraya koymuşumdur. Bu sunucuda bir sürü efsane var. Ölü, mezarda olan veya bir sürü efsane var. Codman bile bu sunucunun içerisinde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Yani gidip de şimdi soramam buna. Çeteye katılmayanlar tek kaldıkları için diğer efsaneler öldürebilir. Daha senin yazışını bile özledim ya. Tamam. Size katılmak istiyorum. Ama Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım yazdım. Size katılmak istiyorum ama ne yapmalıyım? Kanlı Steve'i bulmalısın. Nerede? Kaçırıldı mı? Kanlı Steve bir yerden bana tanıdık geliyor ama. Hydra'yı bilenler bilir. O da burada. O da burada. Kanlı Steve de burada. Tamam. Ama güçsüzüz. Bize eşya ver. Want. Do you want a gun veya weapon? Sana lazım mı yani? İstiyor musun gibi bir şey söyledim. Çünkü kaçırılmış olabilir. Direkt Dark verdi. Tamam, çok iyi. Hemen mod kullanmayı biliyorum ben. O yüzden burayı alacağım. Dark da Türk. Yalnız account'ta silah yok. Yalnız direkt silahlandık he. Bu arada bu silah gerçek hayatta nasıl öldürdüğüne bağlı. Mesela ben gidip de Resh'i silahla öldürürsem gerçek hayatta Resh'i silahla öldürecekler. I don't need a weapon. Dark. Hadi gidelim. Hadi gidelim yazdım. Şu an aşırı korkuyorum ama ne olursa olsun ya. Ölürsem ama gerçek hayatta öleceğim. Şu an ailem içeride, duymasınlar ama. O yüzden bugün kapıları falan kilitleyeceğim. Evet, yukarı geldik şu an. Account. Account aşağıda. Tamam. Bakın account'un bu arada bir sürü yetenekleri var. Bir silah denemesi yapacağım. Bayağı iyi dostlarım, bayağı iyi. Gelin. Dark'ı takip edeceğiz. Takip ediyorum yazdım. Hadi götür bizi. Bu arada nerede olduklarını bilmiyorum. Neredeler yazdım. Kayıp köy iki. Şimdi nereden gidiyor bilmiyorum ama ben full Dark'ı takip edeceğim. Ee, ama şu an içimden sunucuya çıkmak var. Çünkü bunlar yurt dışı yapım. Reş Türk. Bu arada e, neden Resh'in yanına çağrıldığımı söyleyeyim. Evet, Resh'le anlaştık. Şimdi e, tabii ki de kurgu diyeceksiniz ama değil. Ben Resh'le anlaştım. E, o yüzden Resh'ten buldum bu sunucuyu. Yardımına ihtiyacım vardı. Account'la arkadaş olmuş Resh. Çeteler. O yüzden yani Resh sayesinde girdim bu sunucuya ve Resh ilk başta benim girmemi istemedi. Ama ben zorla girdim. O yüzden sunucudan şu an çıkasım var. Çıkıp bu videoyu iptal edip gidip de gizemli sürüm de çekebilirim. Ya da Codman server var, onu da çekebilirim. Ama nedense bu sunucu bana daha hoş geldi. Yani bu sunucuda illegallikler de dolu. Gerçek hayatta satışlar var yani, öyle düşünün. E neyse yani bir şey yapacak bir şey yok. Şöyle bir karşıya geçelim. Şu an Dark bize durmamız gerektiğini söyledi ama. Account.
Dur dur. Şunu da alsın. Kap. Akkonta silah verdim beyler. Ne olur ne olmaz. Ben... Gel. Geldik. Gel. Gece oldu. Kanlı Steve orada. Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika bir dakika, evin içine girdim. Bir dakika, kanlı Steve'i kurtarmamız gerekiyor. Bir dakika dur dur. Bir dakika bir dakika, öleceğim öleceğim. Akont. Ölecek ölecek, hayır hayır hayır, hepimiz öleceğiz. Patlama oldu patlama oldu, dur dur dur. Oh, öleceğim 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 öleceğim, hayır hayır öleceğim, hayır hayır hayır. Hayır. Sessizlik oldu, hayır öldüler mi, hayır hayır. Ölme. Account ölmemiş ölmemiş. Abi, this guy. Enemy. Scar altı yüz altı dediğim kişi. Shut the fuck up. Hakeni öldürebilirim diyor. Sıkın sıkın hadi sıkın. Şuradakileri öldür. Çabuk mermiyi doldur. Kill. Kill soldier. Öldü öldü, bir dakika öldü. Aç bir dakika, öleceğim ben öleceğim ben, o kadar güçlü değilim. Bir dakika, nasıl kıracağım ben bunu? Hayır. Hayır. Reş bizi öldürür ama. Yapacak bir şey yok yazdı. Beyler görevi başarısız oldu. Beyler Bloody Steve öldü. Bloody Steve öldü.